Parçaya göre felsefenin temel amacı aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Felsefe kelimesinin kökeni Yunanca bir kelime olan filosofyadır. Filosofya ise bilgi sahibi olmayı değil, bilgiyi ve bilgeliği aramayı, sevmeyi ifade eder. Gerçekten de Thales ve Sokrates gibi örneklerde görüldüğü gibi ilk filozofların temel amacı maddi kazanç değil, bilgelik arayışı olmuştur. Şimdi felsefenin temel amacı hangisi olmalıdır ona bakalım. Deneye dayalı bilgilere ulaşmak mı? Hayır hocam. Peki insanı düşünen bir varlık haline dönüştürmek mi? Niye hiç düşünemiyor mu insan? Bu olamaz. Peki insanı bilgili ve güçlü kılmak? Hani bilgili olurdu da güçlü olmaktan hiç parçadan bahsedilmedi. Peki Denizli'ye bakalım. Bilgece ve erdemli bir yaşam sürmek mi? Kesinlikle evet. Peki nereden çıkarıyoruz? Bilgelik arayışından. Bilgelik arayışının temelinde erdem ve bilgece bir tavır vardır. Böyle bir yaşam sürmek bilgelik arayışının temelini oluşturur. Peki Edirne insanın eleştiri gücünü zayıflatmak mı? Hayır, onu arttırmak deseydi doğru olurdu. Cevap Denizli'dir. Parçada felsefenin aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmıştır? Sokrates'in dediği gibi sorgulanmamış bir yaşam yaşanmaya değer değildir. Bu da felsefenin başlangıç noktalarından biridir. Gerçekten de insan diğer canlı türlerinden farklı olarak akıl ve düşünme yeteneğine, bilinç ve iradeye sahip bir varlık olarak yaşadığı hayatın hesabını vermek, yaptığı eylemleri haklı çıkartmak gibi bir sorumlulukla yüz yüzedir. Bu nedenle yaşamını sorgulaması başkaları için ve başkalarına karşı değil ama kendisi için kaçınılmaz bir ödevdir. Şimdi hangi özellik vurgulandı? Tabii ki eleştirelliği vurgulandı. Neden? Çünkü sorgulamadan bahsediyor. Hayatınızı sorgulayın, anlamlandırın, eleştirin. O yüzden söylüyor Sokrates, sorgulanmamış yaşam yaşanmaya değmez diyor. Peki hocam sistematik neden değil? Düzenden bahsetmediği için. Akla dayalı neden değil? Çünkü akıldan bahsedilmedi. Öznellik kişisellikten bahsedilmedi. Tutarlılık, tutarlı, tutarsızlık ya da çelişkinin olup olmamasından bahsedilmediği için cevap Adana'dır. Empedokles'in bu sözleri felsefenin aşağıdaki sorunlarından hangisini açıklamaya yöneliktir? Nasıl ki ressamlar resim yaparken çeşitli boyaları alır ve onları uygun oranlarda birbirine karıştırırlarsa ve böylece bu boyalardan dünyada rastlanan sayısız şeylerin resimlerini yaparlarsa, aynı şekilde doğada su, toprak, hava ve ateşi de katarak onların her birini farklı miktarda farklı alanlarda karıştırıp var olan her şeyi meydana getirir. Yani Empedokles'e göre varlığı oluşturan dört temel etken vardır. Bunlar hava, su, ateş ve topraktır. Ateşi de güzel yazalım. Şimdi bunlar değişik oranlarda birbirine karıştırılarak ne yapıyor? Sayısız varlığı meydana getiriyormuş. Şimdi neyi açıklamaya yönelik Empedokles'in sözleri, onu yorumlayalım. Adana, doğa yasalarını açıklamak gerektiğini, hayır doğa yasalarından bahsetmedik. Bursa, evreni oluşturan arkenin bilgisine nasıl ulaşılacağından bahsedildi. Hayır hocam, arkeden bahsedildi ama onun bilgisine nasıl ulaşılacağından bahsedilmedi.
Peki sınırsız çeşitte varlığın ilk unsurlarından nasıl oluştuğundan mı bahsetti? Kesinlikle evet. Ne dedi? Sayısız şeylerin diyor bir araya şu dört madde gelerek oluşturduğundan oluştuğundan bahsetti. Peki Denizli sanatçının sanat eserini doğaya yansıtarak oluşturup oluşturmadığından bahsettik mi? Hayır. Peki değişimin altında değişmeden kalan bir varlığın olup olmadığını, yani değişim problemini tartıştık mı? Hayır hocam. O halde cevap Ceyhan'dır. Parçada Milet Okulu'nun felsefenin doğuşuna temel katkısı aşağıdakilerden hangisi olarak gösterilmiştir? Milet Okulu'nun içerisinde bugünkü bildiğimiz manada bilgi kavramına rastlamıyoruz. Bu filozofların akli olanla hissi olan arasındaki ayrımı net bir şekilde vurgulamadan metafizik konular hakkında bir takım yargılara vardıkları görülür. Tabi olarak daha doğuş aşamasında olan bir felsefeden sağlam bir bilgi teorisi beklemek gereksizdir. Ama söz konusu filozofların nesneleri ya da olguları mitoslardan bağımsız bir şekilde aracısız olarak kavramaya ve bütünleştirmeye çalışmaları önemli bir adım olarak görülmelidir. Yani Milet Okulu evet bize sağlam bir bilgi teorisi ortaya koymamış, bilgiden bahsetmemiş, varlık alanına ilgilenmiş ama önemli olan o varlık alanını daha çok mitolojiden kurtararak felsefeyi ne yapmış? Aracısı olarak, bütünsel olarak kavrayacak bir felsefe yapmaya çalışmışlar. Tabii ne kadar yaptıkları o zamanın koşullarıyla değerlendirmesi gerekir. Adana'ya bakalım şimdi. Bilgi sorununa değil varlık sorunu ele almaları Milet Okulu'nun felsefe katkısı olarak görülebilir mi? Hayır hocam. Peki akılsal olanla duysal olanı ayırmak için adım atmaları değerlendirilebilir mi? Burada net bir şekilde vurgulayamadıkları söylenmiş. Bunu da söyleyemeyiz. Peki ne söyleyebiliriz? Bakalım Ceyhan doğayı mitolojiyle değil kendi çabalarıyla bütünsel olarak açıklama çabalarını işte söyleyebiliriz. Bakın mitoloji buradan altını çizdik. Kendi çabalarıyla bütünsel çalışmaları burada altını çizmiştik. Dolayısıyla aranan cevap Ceyhan'dır. Milet Okulu'nda en temel katkısı budur. Peki neden Denizli değil? Varlık sorununa bilgi merkezi değil de akıl merkezi mi yaklaşmışlar? Hayır, bundan hiç akıldan bahsedilmedi. Peki sağlam bir bilgi teorisine gereksinim olduğunu göstermeleri mi? E varsa neden kendileri yapmamışlar? Onu sormak lazım. O yüzden bunlar değil, cevap Ceyhan'dır. Parçada eski Yunanlı filozoflar aşağıdakilerden hangisi nedeniyle felsefenin öncüleri sayılmıştır? Genel olarak Yunanlarda ilk felsefi içerikli tartışmaların varlığın kendisinden türediği temel ilkenin yani arke üzerinde yoğunlaştığını görüyoruz. Thales ve onu izleyen eski Yunan filozoflarının hepsi aslında birer doğa bilginidir. Kendilerini de kuşatan dünya hakkında fikir üretirken tüm kainat hakkında bütüncü, kuşatıcı paradigmalara ulaşmak istemeleri felsefenin öncüleri olarak kabul edilmelerinin nedenidir. Aslında parçanın kendisinde kabul edilmelerinin yani felsefenin öncüsü sayılmaları nedeni söylenmiş mi? Evet söylenmiş. O halde bulalım.
Adana, kendi akıllarıyla evrene yönelmeli, akıl ve evren arasındaki ilişki vurgulanmadı. Bursa'ya bakalım. Evrene ilişkin sistemli ve kanıtlanabilir görüşler ortaya koymaları kanıtlanabilir olmasaydı güzel bir şık olmuştu. Ceyhan'a bakalım. Mantıksal açıdan tutarlı fikirler, tutarlı fikirlerden bahsetmedik. Denizli'ye bakalım. Mitolojiye değil kendi gözlemlerine dayanması aslında bu söylenebilir ilk Yunanlı filozoflar için ama hiç parçada vurgulanmadığı için bunu da eliyoruz çünkü mitolojinin M'si yoktu. Peki Edirne'ye bakalım. Varlığı bir ana ilke ile bütünsel olarak açıklamaya çalışmaları işte felsefenin öncüsü olmasını sağlamıştır. Buradan çıkarıyoruz arkadaşım. Cevap Edirne. Parçaya göre felsefenin başlangıcında ele alınan temel sorun aşağıdakilerden hangisi olmuştur? Felsefe tarihçileri eski Yunan felsefesinin Thales'in evrenin ana maddesi nedir sorusuyla başladığını kabul etmektedir. Thales bu soruya su diye yanıt verirken eski Yunanlı doğa filozofları da bu soruya hava, ateş, atom gibi çeşitli yanıtlar vermiştir. Yani ilk soru ne? Evrenin ana maddesi nedir? Evreni bu çeşitli yaratan ilk madde, ilk ilke nedir? Dolayısıyla bu bizi nereye götürecektir? Tabii ki varlığın özüne götürecektir. İnsan aklının sınırı var mı? Ya da insan bilgisinin imkanı ya da iyi kötü problemi ya da ahlaki eylemin amacı yok. İlk olarak bu evreni yaratan ana madde nedir sorusuna götürdüğü için cevabımız varlığın özü olacaktır. Parçaya göre Demokritos'un varlık anlayışı aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirilebilir? Demokritos'a göre varlığın en küçük ve bölünmez parçacıkları atomlardır ve atomlar başlangıçsız ve sonsuzdurlar. Başta bir şeye indirgenemezler. Evrende her varlık da maddesel yapıdaki atomların bir birleşiminden ibarettir. Öyle ki yalnız cansız nesneler değil, canlı nesneler, insan, hatta insan zihni de atomlardan meydana gelmiştir. E her şey atomdan meydana geldiyse atomlar nedir? Hocam maddenin kendisidir. E madde ise o halde Demokritos'un kendisi de maddeci değil midir? Evet. Neden idealist değildir? Çünkü idealistler maddenin, yani daha doğrusu varlığın ana maddesini düşünce olarak görürler. Dualistler hem madde hem düşünce olarak görürler. Dogmatikler eleştiriye kapalıdır. Hiççiler ise varlığın olmadığını kabul ederler. Demokritos varlığın olduğunu kabul ediyor ve varlığın temelinde atomu yani maddeyi gördüğü için maddeci olarak değerlendiriyoruz. Cevap Adana. Parçaya göre Taoizmin varlık anlayışı aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirilebilir? Taoizme göre dünyadaki varlıklar ve nesneler gerçekte var değildir. Varlık çelişki ve karşıtlarla doludur. Dolayısıyla var gibi görünen şeyler gerçekliği bulunmayan görünüşlerden ibarettir.
Görüp işittiğimiz varlıklar aldatıcı bir dünyayı meydana getiren ve gerçekte var olmayan şeylerdir. Adam bağıra bağıra varlık var değil diyor arkadaşım. Şimdi maddeci olabilir mi? Hayır, maddeciler diyor ki varlık vardır ve temelinde madde var diyor. Gerçekçiler eğer realistlerse varlık var diyor zaten. İkici ve tekçi yaklaşımlar nedir? Varlığın temelinde mesela dualistler diyor hem madde hem düşünce var diyor. Bu varlığın var olduğunu kabul ediyor. Ya da tekçiler madde diyebilir, düşünce diyebilir, oluş diyebilir. Yine varlık vardır diyor. Ama hiççiler ise nihilistlerdir. Varlık yoktur diyor. O yüzden cevap Denizli. Parçada Protagoras'ın felsefenin hangi temel sorunuyla ilgili görüşüne yer verilmiştir? Protagoras'a göre insan her şeyin ölçüsüdür. Örneğin rüzgar üşüyen için soğuk, üşümeyen için sıcaktır. Bu nedenle Protagoras insan bilgisinin mutlak değil göreceli olduğunu savunur. Yani bilgi kişiden kişiye değiştiği için özneldir. Kişiye, topluma, duruma göre değişkenlik gösteriyor. Şimdi bakalım ne ile ilgili bir sorun var? Bilgiyle. Bilgi olmayanları bir eleyebilir miyiz? Eleyelim hocam, gitsin. Peki bilginin sınırından mı, kaynağından mı, değerinden mi bahsediyor? Sınırla ilgili bir şey var mı? Yok. Kaynağı duyumdur, akıldır, deneydir dedi mi? Yok. O halde nereye kaldık? Bilginin değeri. Neden? Çünkü burada bilginin güvenirliği, aynı zamanda bilginin doğruluğu ve aynı zamanda bilginin genel geçerliliği sorgulanmaktadır. O yüzden cevap Adana'dır. Parçaya göre relativizm aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir? Baştan söyleyelim, relativizm görecelik demektir. Kişiden kişiye değişen bilgi ya da toplumdan topluma göre değişen değerlerden bahsedilebilir. Peki parçada ne diyor ona bakalım. Sofistler farklı sitelerde yani kent devletlerinde insanların farklı değer yargıları, inanç ve yaşam biçimlerine sahip olduklarını gördüler. Yine başta Protagoras olmak üzere sofistler tüm insan bilgisinin duyu algısına dayandığını, duyu ve algının ise içinde bulunan koşullara göre değiştiğini savundular. Yani güvenilmez olmadığını söylüyor. Devam edelim. Bu da onları herkes için geçerli bir bilgi olamayacağı görüşüne götürdü. Sofistlerin bu görüşü relativizm olarak adlandırılır. Yani sofistlere göre bizler kesin, mutlak, net bir bilgiye sahip olamayız. Peki bu bilgi yok mudur? Hayır, bilgi vardır. Nedir bilgi? Kişiye, içinde bulunan topluma, değerlere göre ya da zamana göre değişir diyor. Ne kadar çok insan varsa o kadar çok bilgi olabilir diyor. Bakalım şimdi Adana, duyuların sağladığı bilgi güvenilir midir? Hayır, değişken olduğu için güvenilmez. Peki bilgi duyum ve akıl işbirliğiyle mi elde edilir? Bilgi ne duyumla ne akılla elde edilir çünkü her ikisi de insanı yanıltır diyor. Peki insanın kesin bilgiye ulaşması olanaksızdır diyebilir miyiz? Yani bilgi yoktur diyebilir miyiz? Bu nihilistler olsaydı diyebilirdik. Burada Bilginin ulaşılmasının imkansızlığından çok bilginin kişiden kişiye değiştiği vurgulandığı için bunu eleyebiliriz. Peki Denizli'ye bakalım. Bilginin doğruluğu insana, topluma ve zamana göre değişir mi? Evet, değişir. O yüzden kesin, net, güvenilir bilgiden bahsedemiyoruz. Kişiye, topluma, insana, zamana göre değişen bir bilgiden bahsederler. Edirne'ye bakalım. Doğru bilgi yaşamda işimize yarayan bilgidir. Faydacılar olsaydı diyebilirdik ama sofistlerin böyle bir görüşü bu anlamda yoktur. Cevap Denizli. Gorgias'ın tüm felsefesi şu üç cümleyle özetlenir. Hiçbir şey var değildir. Var olsaydı da bilinemezdi. Bilinse bile başkasına anlatılamazdı. Buna göre Gorgias hangisini reddetmiştir? Bakalım şimdi. Var değildir derken varlığı, bilinemezdi derken bilgiyi, başkasına anlatılamazdı, aktarılamazdı derken iletişimi reddetmiş. Yani bir, iki ve üçü reddetmiş. Cevap Edirne. Parçada Gorgias'ın varlık felsefesinin hangi sorusuna verdiği yanıt yer almaktadır? İlk önce sorulara bakalım. Varlığın özü nedir? Varlık var mıdır? Varlık değişir mi? Varlık tek mi yoksa çokluk mudur? Varlığın ilk ilke ve nedenleri nelerdir? Şimdi yanıta bakalım. Gorgias hiçbir şeyin var olamayacağını, diğer bir deyişle herkesin üzerinde uzlaşabileceği, uyuşabileceği bir gerçeklikten söz edilemeyeceğini savunur. Öyle ki varlık ile yokluk arasında bu şey gerçektir demek ile böyle bir şey yoktur demek arasında hiçbir fark olamaz. Yani ona göre varlık yoktur efendim. Peki şimdi varlığın özü nedir'in cevabı var mı? Yani varlığın özü işte sudur, topraktır, havadır, ateştir ya da başka bir şey denildi mi? Hayır hocam. O halde eleyelim. Peki varlık var mıdır'ın cevabı ne olabilir? Evet hocam, vardır ya da yoktur. Cevapta baktığımızda, yanıta baktığımızda nedir? Varlık yoktur anlatıyordu. O halde aranılan cevap bu mudur? Evet. Peki varlığın değişmesinden, tekli ya da çoklu olmasından ya da ilk ilke ve nedeninden bahsetti mi? Yok. Bunları eliyoruz. Cevap Bursa.